Ederim. Evet, son dersimiz çocuklar. Herhalde evet, bakayım. Ulaş. Ulaş. Aferin Ulaş. Doğru yapmışsın. Deniz Miran. Aferin Deniz Miran. Evet. Toprak. Aferin Toprak. Cemre. Aferin Cemre. Evet. Poyraz.
Teşekkürler öğretmenim.
Ben teşekkür ederim bir tanem. Evet. Enfer.
Öğretmenim abim de yaptı.
Evet. Kim yaptı? Abin mi?
Abim de.
Tamam hadi bakayım abinkine de bakayım. O güzel olmuş o da. Tamam. Enfel. Enfel aferin Enfel. Tamam. Aslan'ı da. Evet. Enfel biraz hata var ama neyse. O kadar olur. Aslan'ı da çok güzel. Aferin kızım. Deniz Yalçın. Evet. Aferin Deniz Yalçın. Tamam. Rüzgar. Aferin Rüzgar. Çok güzel olmuş. Poyraz. Evet Poyraz. Tamam. Seninkini de gördüm. Çok güzel. Teşekkür ettim. Ayaz. Aferin Ayaz. Seninkini de gördüm. Asya Ekin. Aferin Asya Ekin. Biraz Fenerbahçeli gibi olmuş ama neyse hadi kabul edeyim. Evet Eymen Ege. Aferin Eymen Ege. Seninkini de gördüm. Gök.
Onur hocam.
Efendim? Efendim Berke?
Hocam kodlama olayını bir gösterseniz endam gecikti de ağlıyor şu an. Yapamadım diye.
Ama gruba paylaştım ya. Grupta talimatlar var orada, yönergeler.
Ha tamam o zaman hocam.
Ha, o yüzden
Biz de anlıyoruz endam.
bu molada yapamayanlar yaparlar diye yönergeleri gruba paylaşmıştım. Evet Gökçe, aferin kızım.
Tamam.
Evet şu yoklamayı alayım bir. Ayaz Güven. Evet Mira.
Öğretmenim bu ayı.
Seninkini de gör. Evet aslında boz bir ayıya da benziyor ama bazıları gergedan diyor. Yalnız Mira kerkedan değil gergedan o, tamam mı? Tabii sen K'yi öğrendin sesini. O yüzden kerkedan diyorsun. <laughs> Evet. Evet Bilgin Bey'in seninkini de gördüm. Çok güzel. Aferin oğlum.
Evet çocuklar. Irmak sana da bakayım. Aferin Irmak. Evet, şimdi tahtada ben yapayım. O zaman.
Öğretmenim bana baktınız.
Irmak'a dedim. Irmak sana bakmış mıydım? Evet. Şimdi ikincisi ne diyor bize burada? Bir kare sağa git diyor. Bir kare yukarı çık diyor. Bir kare sağa git diyor. İki kare yukarı çık diyor. İki kare sağa git diyor. Bir kare yukarı çık diyor. Bir kare.
Öğretmenim siz yapmadığınızı mı yapıyorsunuz?
Evet, sizin yaptığınızı yapıyorum. Sizin yaptığınızı ekranda göstereceğim işte.
Öğretmenim ne çabuk yapıyorsunuz?
Evet. Hızlanacaksınız. Siz de hızlanacaksınız. Bir kare aşağıya, 9 kare. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Siz de hızlanacaksınız. Meraklanmayın. Bir kare aşağıya, bir kare sağa, bir kare aşağıya, bir kare sağa, 5 kare aşağıya, bir kare sola, 5 kare aşağıya.
Öğretmenim bana bakmadınız.
Tamam, bakayım. 4 kare sola, 2 kare yukarı, 1 kare sağa, 3 kare yukarı, 1 kare sola, 1 kare yukarı, 2 kare
Öğretmenim ben de yaptım. Gelip görebilir miyim?
sağa, sola, 1 kare yukarı, Ben şu bir üst satırı atlamışım. Pardon. Şuraya atladık. Evet. 5 kare aşağı inmiştik. 4 kare sağa git, sola gittik. Ne diyor? 2 kare yukarı çık. 1 kare sağa git diyor. 3 kare yukarı çık. 4 kare sola git. 5 kare aşağı in. 4 kare sağa git. 2 kare yukarı çık. 1 kare sağa git. 3 kare yukarı çık. 1 kare sola. 1 kare yukarı. 2 kare sola. 1 kare yukarı. 2 kare sola. 2 kare yukarı. Evet, bu şekilde şeklimiz ortaya çıkıyor çocuklar. Evet. Kime bakmamıştım? İlaf bakayım. Aferin İlaf. Sen de doğru yapmışsın. Tamam. Teşekkür ettim.
Ben de teşekkür ederim öğretmenim.
Tamam, benden de sana kalp gelsin güzel kızım. Evet Su, seninkini de görmemiş miydin?
Hayır öğretmenim.
Tamam, şimdi gördüm. Evet. Evet, yenisine hazır mıyız?
Hazırız.
Evet.
Hazırız.
Evet, geldi, yenisi geldi. Hadi bakalım. 10 dakika süreniz var. Tam 6'yı 10 geçe bitecek. Süremiz de olacak.
Öğretmenim,
Efendim?
şu ev adresini, telefon numarasını ne zaman yapacağız?
Onu tamam, yarına not alayım. Hayat bilgisi dersinde ev adresi ve telefon numaralarını bakacağım. Tamam. İyi hatırlattın. Buraya not aldım.
Teşekkür ediyorum hatırlattığın için. Yarınki dersimizde soracağım.
Öğretmenim bir yanlışlık var. Bizimki bitti. Yanlış yapmadık. Doğru yaptık ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Tamam, ben bakayım bir. Ben bakıyorum şu anda. Ben de yapıyorum.
Tamam.
Hata var mı yok mu anlarız.
Hata yok öğretmenim.
Tamam. Anlarız. Hata yoksa demek ki o zaman Eymen Ege sen bir yerde hata yaptın. Bence sıfırdan başla bir daha.
Tamam öğretmenim.
Demek ki bir yerde karıştırmışsın.
Onur hocam.
Efendim Berke?
Endam çok acıktı da biz dersten çıkabilir miyiz?
Tabii tamam. Ben şey yaptım zaten. Var gösterdim.
Tamam hocam.
Öğretmenim ben başka olmuyor.
Öğretmenim böyle oluyor.
Ama açmıyoruz Ulaş. Dur.
Açma.
Süremiz daha dolmadı. 5 dakikamız var.
Öğretmenim 10 dakika doldu mu?
Yok, dolmadı. 4 dakika var.
Öğretmenim ben noktada birleşince yanlış zannettim. Öğretmenim tren.
Ama söylemek yok.
Öğretmenimize bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Trenin harfleri ne?
Ne?
Trenin harfleri ne? Trenin.
Trende T, R, E, N var. O söylerken İ yok orada.
Bak gördün mü? Bak ben sana söylemiştim.
Hmm.
İ rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Sebebi de Deniz Miran yabancı bir dilden Türkçe'ye geçtiği için iki tane sessiz yan yana gelmiş orada. Türkçe bir kelime değildir. Yani onları öğreniriz.
Hmm.
Sessiz sesini bilmiyorsunuz da siz şu anda.
Öğretmenim ben yapamadım.
Evet. Tamam bekle.
Teşekkür ederim.
Evet.
Çok teşekkür ederim öğretmenim.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim? Ben yapamadım da.
Tamam İlaf bekle İlaf bekle. Arkadaşlarının yaptıklarını bir gör bakalım. Ne yapmışlar. Evet bakıyoruz şimdi. Süremiz de oldu. Irmak. Bakayım Irmak.
Öğretmenim ben bir şey diyecektim.
Irmak göremiyorum. Yani bana başka sayfayı göster. Sen bitirememişsin o zaman. Öyle mi? Evet. Gökçe. Aferin Gökçe. Güzel yapmışsın. Çok güzel. Deniz Miran. Aferin Deniz Miran. Güzel tren. Evet. Ama R küçük olması lazımdı. Değil mi? İyi büyük yaptın ama R küçük olması lazımdı. Evet. Rüzgar Eren. İstanbul treni. Oo güzel. Hadi İstanbul'a gidelim. Ona binip de İstanbul'a gidelim. Evet. Toprak. Dumanı da tutuyor trenin. Çok güzel. Enfel. Aferin Enfel. Güzel. Teşekkür ettim kızım. Evet. Ayaz Güven.
Öğretmenim ben yapamıyorum.
Aferin Ayaz. Tamam İlaf. Bekle. Bak nasıl yapıldığını göstereceğim İlaf. Evet Ayaz Güven. Tamam. Teşekkür ettim Ayaz Güven. Deniz Yalçın. Aferin Deniz Yalçın. Güzel olmuş. Duru. Aferin Duru. Seninki de güzel olmuş. Evet. Eymen Ege.
Evet Eymen Ege. Aferin Eymen Ege. Evet Bilgin Deniz seninki de güzel olmuş. Aferin Poyraz. Evet Poyraz. Poyraz parmağını görüyorum galiba. Heh. Evet. Aferin Poyraz, seninki de olmuş. Çok güzel. Cemre. Evet Cemre galiba tamamlayamamışsın. Tamam. Sorun değil. Mira. Aferin Mira. Evet.
Teşekkürler öğretmenim.
Ben teşekkür ederim. Ulaş. Evet.
Öğretmenim benim trenimin üstünde koşan tren yazıyordu.
Biliyorum. Okumaya çalıştım onu. Evet. Koşan tren. Evet. Aferin Ulaş. Seninki de doğru. Teşekkür ettim oğlum. Evet.
Öğretmenim ben bir şey demek istiyorum.
Ne demek istiyorsun Eymen Ege? Söyle bakalım.
Tren yazmamız için R harfini öğrenmemiz lazım.
Evet. Tren yazmamız.
R harfini öğrenince tren yazabileceğiz.
R. Evet. R sesini öğrenmeniz lazım. Ona da az kaldı. Bir şey kalmadı. Evet.
Evet.
Evet. Şimdi ben yapayım mı? Evet. Bu arada İlaf sen de dikkatlice seyret bak nasıl yaptığımızı.
Tamam öğretmenim.
Evet. Bak şimdi. Şimdi bak burada iki kare yukarı diyor. İki kare bak bu başlama noktamız. Buradan başlıyoruz. İki kare yukarı çıktık. 6 kare sağa git diyor. 6 kare sağa gidiyorum bak. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare geldim. Bunu da sildim. 3 kare aşağıya in diyor. 3 kare aşağıya indim. 1 kare sola git diyor. 1 kare sola gittim. 1 kare aşağıya in diyor. 1 kare aşağıya indim. 1 kare sola git diyor. 1 kare sola gittim. Bunu da sildik. 1 kare yukarı çık diyor. 1 kare yukarı çıktım. 2 kare sola git diyor. 2 kare sola gittim. 1 kare aşağıya in. Aşağıya indim. 1 kare sola git. Sola gittim. 1 kare yukarı çıktım.
Bir kare sola gittim. Bir kare yukarı çıktım. Başladığımız noktaya geri geldik. Bir kare sola git diyor. Bir kare sola gittim. 3 kare yukarı çık diyor. 3 kare yukarı çıktım. 3 kare sola git diyor. 2 kare aşağıya in diyor. Bir kare sola git diyor. 2 kare yukarı çık diyor. Bir kare sola git diyor. 2 kare aşağıya in. Bir kare sola git diyor. 2 kare aşağıya in diyor. Bir kare sağa git diyor. Bir kare aşağıya in. Bir kare sola, sağa git diyor. Bir kare yukarı çık. İki kare sağa git diyor. Bir kare aşağıya. Bir kare sağa. Bir kare yukarı. Bir kare sağa. Bir kare yukarı. Evet. Anladın mı? Bak. Böyle bu yönergeleri buna göre yapıyoruz.
Değil mi öğretmenim?
Evet. Evet çocuklar. Bugünlük dersimiz
Öğretmenim boyayabilir miyiz?
efendim? Tabii tabii boyayabilirsiniz.
Boyayabilir miyiz?
Çocuklar bugünlük dersimiz bu kadar. Ödev vermiyorum bugün. Şimdi birazdan yarınki dersleri paylaşacağım. 8.30'da başlıyor biliyorsunuz. O yüzden en geç 7.30'da kalkıp kahvaltı yapmanızı istiyorum.
Öğretmenim bana bakmadınız.
Geç. Tamam bakayım Su. Tamam niye şey yaptın bakarım. Sana da bakarım. Aç bakalım kameranı. Dur Su, seni kameranı bulmaya çalışıyorum. Evet buldum. Evet. Evet çok güzel olmuş. Aferin. Bayrak da yapmışsın. Çok güzel. Evet bayrağımız değil mi? Dalgalanıyor trende. Evet çocuklar.
Görüşürüz öğretmenim.
Evet görüşürüz. Yalnız dediğim gibi yarın saat 8.30'da dersimiz başlıyor. Bugün de ödev vermiyorum. Sadece
Görüşürüz öğretmenim.
YouTube'dan en azından ilk iki dersi, Türkçe derslerini seyretmenizi istiyorum. Tamam mı?
Öğretmenim sizi çok seviyorum.
Evet ben de sizi seviyorum ama bir dakika çocuklar bir sözümü bitireyim.
Güle güle.
Benim sesimi dinlemeden konuşuyorsunuz. Bir dakika beni dinleyin. Bak dediğim gibi yarın en geç 7.30'da kalkıyorsunuz. Kahvaltınızı yapıyorsunuz. Dinç bir şekilde derse katılıyorsunuz. Saat 8.30'da dersimiz başlıyor. Bugün ödev vermiyorum. Ama YouTube'dan en azından bu ilk iki dersimizi, Türkçe derslerini seyredin. Tekrar olmuş olur. Pekiştirmiş olursunuz. En azından ödev yapmış gibi olursunuz. Ödev gibi aklınızda yani kalıcı olur öğrendikleriniz. En geç saat 9'da yatmış olmanızı istiyorum. Saat 9'da yatağınızda mışıl mışıl belki de 100 bininci rüyanızı görmenizi istiyorum. Saat 9'u geçirmeyin çünkü sabah 7.30'da kalkacaksınız çocuklar. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Evet. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.
Öğretmenim ben de sizi seviyorum.
Evet. Kocaman öpüyorum. Kart gönderiyorum size.
Öğretmenim.
Evet. Efendim?
Ben bu gece saat 9'da yattım.
Tamam, çok güzel. Bugün de yine en geç 9'da yatmış olmanız lazım. Evet. Benden de size kart gelsin. Evet. Tamam. Evet. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Öğretmenim yarın sizin çocuklarımız.
Dersleri paylaşıyorum birazdan. Yarınki ders saatlerini paylaşıyorum birazdan grupta. Evet. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hadi gidin yemeğinizi yiyin.
İyi akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar.